Jennifer Lawrence'la mı peki oynarsınız yoksa Dua Lipa'yla mı? <laughs> Bu kadar duramazsınız.
Buyurun. Kast, sen güzel kast yapıyorsun.
Jennifer Lawrence.
<laughs> Tamam, Jennifer Lawrence'la devam edelim.
Neden?
Neden Serkan Bey?
Ali Bey neden? Sizce neden?
Ben bilmiyorum. Ben zaten kaçırdım ipin ucunu. <laughs> Ben zaten okey değilim projeye.
Dua Lipa şarkıcı değil mi?
Şarkıcı abi.
Tamam, o şarkıcı o, yani hani Jennifer, yani o çok tanımıyorum kendisini.
Bir de yani. Hani bir şey demeyeyim dedim ama.
Jennifer'la dönem arkadaşım.
Daha Jennifer çok iyi tanıyorsun Serkan.
Evet, çok o kendisi dönem arkadaşım. Benim iki dönem altında. Çok da iyi bir insandır. Onunla İzmit'ten.
İzmit'ten değil mi Jennifer Lawrence?
Peki Jennifer Lawrence mı Demet Evgar mı?
Hadi bakayım.
Bana mı soruyorsunuz?
İkinize birden.
Sana soruyoruz, sana soruyoruz.
Ben Demet'le oynarım derim ki böyle saçma sapan bir olay geldi başımıza Demet'ciğim.
Sana abi.
<laughs> Yani biliyorum sen şu anda hani hafif oynuyorsun. <laughs> Yani ben Demet'le devam ederim diyorum.
Demet.
Demet'le devam ediyor.
Başka şansın yok. Ne yapar biliyor musun bize?
Tabii tahmin ederim.
Tabii tabii.
Şimdi zaten aşağıda, aşağıda yanda.
Tabii şu an o
Peki Demet Evgar mı Ertan Saban mı?
Ne oynuyoruz lan biz? <laughs>